Herkese merhaba. Nasıl yapılırın bu bölümünde basit bir pressure plate yaptık. Önce bir blueprint oluşturuyorum. Ve buna bir static mesh atıyorum. Bu mesh için Content Browser'ıma gidiyorum ve Starter Content'e tıklıyorum. Buradan Architecture klasörünü açıyorum. Ve bu static mesh için platformu seçiyorum. Static Mesh'e tıklıyorum ve buradaki butona basıyorum. Referans olması için third person karakterimi de buraya getireyim. Biraz küçültebilirmişiz. Yeterli olacaktır. Third person karakterimi siliyorum ve bir tane daha static mesh ekliyorum. Bunun da boyutunu ayarlıyorum. Diğerinden biraz daha küçük yaptım ve biraz yukarı çıkardım. Altta bulunan static mesh platformun tabanı, üstteki de basınç kısmımız. Şimdi plate'in rengini değiştirmek için bir materyal oluşturalım. Klavyede 3 tuşuna basarken sol tıka basıyorum. Bir renk belirliyorum ve bunu base color'a bağlıyorum. Pressure Plate Blueprint'ime geri dönüyorum ve detaylar penceresinden bu materyali değiştiriyorum. Karakterimin bu Pressure Plate ile etkileşime girmesi için bir Collision Box ekliyorum. Bu Collision Box'ın büyüklüğünü ayarlıyorum. Base'i box'ın içine, plate'i de base'in içine atıyorum. Şimdi event graph'ıma dönüyorum ve box komponentine tıklayıp overlap node'unu çağırıyorum. Bunu third person karakterime castlıyorum. Bu castlama işlemi başarılı olduğunda bir timeline node'unun çalışmasını istiyorum. İsmini dikey hareket olarak değiştiriyorum ve içini açıyorum. Bir track ekliyorum. Bunun yarım saniye sürmesini istiyorum. 0. saniyede 0, 0.5. saniyede bir değerini almasını istiyorum. Event Graph'a geri dönüyorum ve bir lerp node'u çağırıyorum. Timeline'dan dönen değeri alfaya bağlıyorum. Başlangıçta bu plate'in Z değerinin 10 olmasını istiyorum. Ve üzerine basıldığında Z değerinin 3 olmasını istiyorum. Bu yüzden Set Relative Location node'unu çağırıyorum.
Bunun pinlerini ayırıyorum ve lerp'ten dönen değeri Z pinine bağlıyorum. Viewport'uma dönüp plate'in başlangıç değerini tekrar belirliyorum. Oluşturduğum bu pressure plate'i sahneye sürüklüyorum ve oyunu başlatıp üzerine doğru yürüyorum. Evet, çalışıyor. Şimdi pressure plate'in üstünden kalktığımda eski haline dönmesini istiyorum. Bunun için pressure plate blueprint'ime gidiyorum ve begin overlap yerine end overlap node'unu çağırıyorum. Bunu direkt olarak timeline'ın reverse pinine bağlayabilirim. Şimdi oyunu başlatıp pressure plate'in üzerine yürüdüğümde bu plate aşağı doğru çöküyor ve üstünden kalktığımda da eski haline dönüyor. İzlediğiniz için teşekkürler.